Güneş yerinde, her şey yolunda, yanıyor eteklerin, dönüyor yanı başında. Güneş yerinde, her şey yolunda, dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Günaydın arkadaşlar. Bir miktar bayram tatili sonrasında herkes işlere döndü. Yani büyük bir çoğunluk işlere döndü. Bizim gibi çoğunluk işlere döndü. Aslında bayramdan sonraki ilk iş günü de değil ama e, üçüncü gün falan. Yani salı, çarşamba, bugün perşembe. Sadece video çekmedim. Uzun zamandır da video çekmiyorum. E, bayramda tahmin edilen kalabalıktan çok daha fazla kalabalıkla karşı. Dedik ki şöyle bir e, üç gün Castro yapalım. Castro e, bilmeyenler için Tekirdağ Saray bölgesinde Karadeniz'e bağlı bir böyle e, kıyı oluşumu mu diyeyim, adlandıramadım yani. Böyle bir yer, böyle tabiat parkı tarzında bir yer. Biz oraya e, hafta sonları giderdik aslında. Şey, hafta sonları diyorum. E, biz oraya genelde böyle yaz mevsiminde veya özel günlerde gitmedik hiç. Genellikle kışın gittik. Ya da işte ilkbaharda gittik en fazla. En fazla Mayıs'ta gittik yani ve özel sebebi olmayan, yani böyle işte bayramda seyranda olmayan. Oo, akıyor buralar yine maşallah. Tabeladan su akıyor. Özel gün olmayan e, standart hafta sonlarında e, yolumuz düşmüştü. O zamanlar güzeldi tabii. E, sessiz, sakin, öyle curcunası olmayan yer seçebileceğin, kampını yapabileceğin yer seçebileceğin. Hem orman içerisinde hem deresi var, dere kenarında kamp yapabiliyorsun. Hem de denizi ve kumsalı olan, yani çok benim bildiğim az yerler var bu şekilde. Hem e, yeşillik orman olacak, hem sahil ve deniz olacak, hem böyle dere olacak falan filan. Hani e, zor istekler. Bazen oluyor öyle, kampa yeni başlayan arkadaşlardan şey diyorlar. Ya böyle e, şey kalabalık olmasın, tamam mı? Kalabalık olmasın. E, güzel güneşli, e, böyle denizi güzel olacak, temiz olsun. İşte e, e, böyle gölgede oturabileceğimiz böyle yeşillikli bir yer olsun, orman olsun. Ama denizi de olsun, üstüne de böyle Antep, e, bak e, yani yok öyle bir yer.
Bir burası vardı, orayı da hiç etmişler işte. Ee, özellikle gittiğimiz gün bayram olduğu için böyle e, kapıdan itibaren bir sıra. Ama nasıl sıra? İçeriye bir giriyorsun curcuna. Dayı yanıyorsun sen dayı. Bak üstüme mi geldin, korktum ha. Böyle nasıl curcuna ama. Uuu.
Muy larga.
Uuu.
Gigante.
Öyle söylemeyecektim aslında ama öyle girince öyle çıktı ağzımdan. Böyle e, abi metrekare başına en az beş adam düşüyor. Çadırlık arazi yok. Yani zemin yok. Zemin toprak mı, asfalt mı, kum mu, çakıl mı göremiyorsun çünkü çadır var her yerde. Her yerde çadır var. Yok yani. Bayağı oraya böyle bir turladık falan. Arkalara, önlere bayağı böyle bir baktık falan. Ama yok. Sen geç ya. Sen sağ, senin geç, sağa geçme faslın üç beş dakika sürer. Yok abi, tıklım tıklım. İnsan trafiği. Ya biz dedik hani korona falan var, e, nispeten böyle sağa sola kaçan e, insan sayısı azdır diye düşündük. Hata ettik. Türk halkından özür diliyorum. Yani gördük o koronanın böyle aralarda böyle halay çekip çekip geçtiğini gördük yani. Ben orayı baz alarak e, şöyle bir şey öngörüyorum. İki hafta sonra buralar kaynayacak. Bayağı enteresan bir ortam vardı. Neyse. Ulan B planı da yapmadık. Hiç huyum değildir B planı yap. Zaten bir tane planı zor yapıyorum. Yani son güne kadar beklerim. Yumurta kapıya geldiği zaman ooo oğlum iyi ıslattınız ha. İyi ıslattınız ha. Neyse, yumurta kapıya geldiği zaman ben derim ki ya şuraya mı gitsek, şuraya mı gitsek? Ya da buraya gitmeyelim, şuraya mı gitsek falan diye bir plan yaparız ve oraya gideriz. O yüzden B planımız da olmaz genellikle. Neyse, kaldık mal gibi. Ee, dedik ne yapacağız, ne yapacağız? Ee, dedik böyle kuytu kö- köşe bir yer vardı. Oraya geçtik, böyle düşünüyoruz. Biraz dedik soluklanalım, bir de yani ayıptır söylemesi kıçımızdan terledik yani, öyle bir sıcak var. Motorlar ayrı sıcak, kask var kafada ayrı sıcak, e, mont var sıcak, hayat sıcak, hava sıcak. Neyse kuytu bir yer bulduk böyle, aa dedik ulan burayı nasıl boş bırakmışlar acaba falan derken düşünmeye başladık biz ne yapsak ne yapsak, navigasyonu açtık falan böyle haritadan nereye gidebiliriz gibisinden. Bu arada böyle bir kaşıntı var ama bizde hani kaşınıyoruz. Meğersem sinek dolu. Vallahi sinek dolu. Yani çok fazla sinek varmış o durduğumuz yerde. Ben de diyorum zaten niye oralara kadar dolmamış acaba? Çünkü böyle bir yirmi metre geride falan insan bitiyor. yirmi metre sonrasında da biz varız.
Düşündük ettik. İşte haritadan şeye bakıyoruz, çevrede nereler var. Ulan en yakın Kıyıköy var. Ondan sonra İğne, İğneada var. Ama biz biliyoruz ki oralar da dolu yani. Oralarda dolu. O yüzden hani İğneada'ya gidersek daha gidecek yerimiz yok. Alternatifimiz yok. Dedik bari en yakın yere gidelim. En yakın yerde ee, bir yer bulalım. Olmazsa bir şey düşünürüz dedik. Saat de erken, Allah'tan erken çıkmıştık yani günü öldürmeyelim diye ama Doblocuğum bir saniye abicim benim. Neyse bastık Kıyıköy'e. Böyle e, bölge girişinde jandarma çevirmesi vardı. Kimseye çevirmedi, bizi çevirdi. İki tane motor. Neyse çektik sağa. Story izleyenler görmüştür Arif'in e, şeyi, Tracer'e yüklediği eşyaları, benim eşyalar da dahil. E, komple böyle e, iki motorluk eşya Arif'in motorda. Eleman geldi bir tane jandarma. E, dedim kimlik vereyim, yok dedi, gerek yok dedi. Eşyalara bakayım, bakacağım. Düşünüyorum şimdi bana eşyalara nasıl bakacaksın. Sadece bir saat bizim dizme faslımız geçti zaten orada. Şöyle bir baktı tepelemesine zaten. Böyle bir eve soktu, oraya eli kayboldu. Çekemedi falan. Nereden çıkardığını bilmiyorum elini. Dedik hani mümkünse dedik girmeyin ama girecekseniz de dedik sıkıntı yok hani açabilirsiniz. Çünkü sadece biz dedik bir saatte dizdik onları falan. Bağırıyor oradan komutanım dedi öyle e, açmayın diyorlar falan. <laughs> İçimden dedim öyle dedim ama öyle mi dedim ben. Neyse e, şey yok dedim hani e, bir saat falan kurduk biz dedim hani şey yapacaksanız açacaksanız açın yine ama hani dedik bir saat sürüyor hani toplaması etmesi orada dizmesi. Baktı baktı şöyle bir. Neyse kimliklere de bir G B T yap dedi. Bir bak dedi. Ondan sonra kimliklere baktı. Arif asker kaçağı çıktı falan. <laughs> Yok lan kimse asker kaçağı değil. Neyse G B T'ler temiz çıktı işte. Ee, şöyle göz ucuyla baktı şeylere, eşyalara. Tamam dedi, sıkıntı yok dedi. Ya dedik biz dedik çok terledik dedik böyle hani Castro'dan geliyoruz bir yerde bulamadık ne yapalım ne yapalım. Kıyıköy'e gidiyoruz dedi. Castro'yu beğenmediyseniz Kıyıköy'ü hiç beğenmezsiniz. Castro'yu dedik beğenmediğimizden de çok kalabalık. Kıyıköy de kalabalıktır dedi. E var mı dedim hani bir yer falan. Dedi Selves koyuna gidin dedi. Orası dedi daha daha boştur dedi. Denizde daha güzel falan. Neyse Kıyıköy'e gittik, oturduk, bir soluklandık, böyle bir şeyler atıştırdık falan. Haritadan baktık Selves'e bir arkası. Kıyıköy'ün böyle yan tarafından çıkılıp böyle üç beş dakikalık bir yolu var. Neyse oraya gittik abi. Oranın da bitki örtüsü çöp. İnsanlar çöp doldurmuş ya. Leş ama nasıl böyle bir leş. Orada da yine toprak moprak, dağ taş gözükmüyor. Bizim insanoğlu işte sövdük mövdük. Neyse söve söve dolanıyoruz. Bir tane böyle tepe bulduk. Allah razı olsun. Oraya artık yüreklerim yetmedi çadır kurmaya. Ne oldu bilmiyorum. Güzel böyle bir yamaçta bir yer bulduk. Yerleştik, kurduk çadırları falan. Öyle bir gün geçirdik yani. Öyle iki gün geçirdik daha doğrusu. Gölgelik de alan olmadığı için güzel bir yandık. Böyle kollarım, mollarım, ensem, mensem hala yanıyor, acıyor. Burnum soyuluyor ya. İnsanın burnu soyulur mu abi? Şuradan bir kahvaltı alayım ya. Bayağıdır da almıyorum.
İnsanın burnu soyulur mu? Benim soyuluyor. İlk burnum soyuluyor hatta. Rüzgarı her yerden, her yerden güneş yediğim için burun anlamında. Yani sağa dönüyorum, burun her türlü açıkta. İşte sola dönüyorum, burun her türlü açıkta. E yatıyorum zaten burun açıkta. Yani yüzüstü bile yatsam burun yükseltide kalıyor. O yüzden ona bir çare bulamadık. Bir burunluk burunluk takabilirsek güzel olacak. Şu anda işte burun soyuluyor. İlk soyulan yerlerden bir tanesi. Kolay gelsin. Şey, açma var mı zeytinde? Ha? Ha, açma da var. Sen bana çikolatalı ver ya. Bugün çikolatalıyım. Ha, bir tane bir tane. Ee, bu arada neden bir tane aldığımı soran arkadaşlar olursa, hani derseniz ulan ne vitaminsiz adamsın, e, bir tane şeyle açmayla doyulur mu falan. Şöyle, ben normalde sabahları kahvaltı yapmayı sevmiyorum. Ama yapmadığım zaman da öğlene kadar çok acıkıyorum. Ee, sağlam kahvaltı yaparsam da bu sefer e, öğlen yemek yiyemiyorum. Acıkmıyorum daha doğrusu. E, öğlen yemek yemeyince de <laughs> anladınız, o öyle zincirleme gidiyor. O yüzden ben de sabahları atıştırıyorum sadece. Hani böyle midem tutsun diye. Görüyor musun? Abicim benim. Niye görmüyorum senin koskocaman Citroen C dördünü? Bu arada bir şey itiraf edeyim. Normalde bugün bir saat erken almıştım saati, kurmuştum. Kalkıp kahvaltı yapma planlarım vardı. Kalktım ama yataktan kalkamadım. Tekrar yattım. Başka bir ara kaldı. Muhtemelen yarın da yapabilirim. Neyse. Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben geldim çünkü.
While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating.
Lan nereye gittim oğlum?
I'm waiting and always hesitating.
Ulan tam kamyoncu oldun ha sen de vallahi. Neyse arkadaşlar, ben geldim.
Kryptonite desires set my heart afire.
Kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.